Doların kısmetini açma formülünü bu yayında vereceğim.
Onu seyredelim hakikaten nasıl bir şey.
Ha. <laughs> Sonra bir 100 dolarımız var efendim. Bu 100 dolar çok kıymetli.
Ya dur güzel kardeşim, yırtma onu. Heterodoks'tan nelere geldik büyüye.
Bu ne biliyor musun? Epistemolojik kopuş.
Yok.
Tabii Şahap Kavcıoğlu beyefendi neden hiç konuşamıyor zannediyorsun? Ağzı dili bağlama büyüsü çekiyor.
Çarpılmış. Ya çarptın onu. Çarpılmış çünkü.
Ben Instagram'da çok eğleniyorum Murat. Benim izleyicim beni biliyor. O sosyal medya benim eğlence alanım. Aynı YouTube'daki gibi senin. Ben şimdi dedim ki doların kısmetini açma formülünü bu yayında vereceğim.
Onu seyredelim hakikaten nasıl bir şey.
Ha. <laughs> Bak şimdi. Şimdi ben önüme bak şimdi bu yayını lütfen tarihini not etsinler.
Aa,
15 güne acayip bir şey <laughs> bekliyorum. Sonra buradan bak başroldeyiz artık televizyon. <laughs> Bak şimdi önümde malzemeler duruyor. Hemen bu yayını sonradan izleyecek olanlar alsınlar bu ritüeli yapsınlar <laughs> efendim. Şimdi 5 tane defne yaprağı alıyoruz. <laughs> Ben aldım buraya bak.
Alev.
Ha.
Ha, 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 ha.
<laughs> O öyle bayağı. Bak 5 tane defne yaprağı Murat. Bir şeyimiz var, kesemiz var böyle. Özellikle lacivert seçtim. Kesenin de bir anlamı var. Bu 5 tane defne yaprağını kesemizin içerisine koyuyoruz. <laughs> Sonra bak bir adet kabartma tozumuz var. Tamam mı? Bu kabartma tozu gözüküyor.
Şaka maka yanıyor. Ben bunu nasıl elimden bırakacağım acaba?
<laughs> Evet ya, yakıyorsun bak bir tarafını yakma. Sönsün.
Aa!
<laughs> Kabartma tozunu içine atıyoruz defne yaprağımızın. Sonra bir 100 dolarımız var efendim. Bu 100 dolar çok kıymetli.
Ya dur güzel kardeşim, yırtma onu.
<laughs> Yırtar mıyım? Aman 100 dolar dediğin bak ne kadar değerli şu anda elimde tuttum. 2000 liraya yakın bir TL. Bunu da efendim kesemizin içerisine koyuyoruz. Sonra kırmızı kurşun kalem alıyoruz. Üstüne dolar kurunu kaç istiyor isek kurşun kalemle, kırmızı kalemle çiziyoruz. Üstüne yazıyoruz. Tamam, bunlar hepsi kesenin içinde.
Nereye düştüm ben arkadaş? Bildiğin cadı çıktı.
<laughs> Sonra bitmedi. Bitmedi bak benim izleyicim. Bir de
Aa, karanlık güç. Alevler.
<laughs> bir şey söyleyeceğim. Yanmıyorsun değil mi oğlum?
Allah'ım.
<laughs> Yanmıyorsun değil mi şu anda? Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Hayır, büyü tutsun diye.
Korkuyorum ya. Bak bak. Bak bir de malzemelerimizde kına var.
Şaka maka duman iyiymiş, kafam iyi oldu ha. Ne koydunuz lan bunun içine siz?
Bak Murat, kınamız da var. Kınayı da alıyoruz. Hanımlar bunu çok iyi bilirler. Artık hangi yöne gitmesini istiyorsanız.
Duman kafa yaptı bu arada. Yanlış bir şey yakıyorum ben anladığım kadarıyla.
<laughs>
Ha?
Kınayı da kur hangi yöne gitmesini istiyorsanız. Bak bizim yayınımız ne kadar tarafsız bir yayın. İzleyenler anlayacaklar. Yukarı gelmesini isteyenler ok işaretini yukarı doğru yapıyorlar. Kınayı böyle yakıyorlar akşamdan. Aşağı doğru gelmesini isteyenler de aşağı ibresiyle <laughs> beraber kınayı yakıyorlar.
Saadet sen ne yaptın? Ben anlamadım olayı. Hani biz heterodokstan ne ara geldik büyüye?
Bu ne biliyor musun? Epistemolojik kopuş.
Yok. Hakikaten sen koptun. Gözünü seveyim. Ya ben burada yalandan bir şeyler yaktım ama.
Ya bir şey söyleyeceğim. Murat, bak Murat bir şey söyleyeceğim. Ben şu an ter bastı. Bak gerçekten şu dolar TL Saadet Hanım ne olacak sorusundan eminim sen de bunaldın. Ben de bunaldım. Yani sen sağ ben selamet. Ben artık bu şeyden sonra, ritüelden sonra dolar nereye gelecekse 15 güne kadar göreceğiz diyorum. Bak bu yanı tarihinde not etsinler. Oldu oldu. Bunu ben deneyimledim 2021'de.
Eyvah! Biz nereye düştük hocam ya? Kız bildiğin büyücü çıktı. Eve bağlama büyüsü var mı?
Var var, olmaz mı? Maji benim işim.
Ya sorma ya.
Benim işim.
Vay ya.
Dolar benim işim.
Ya birisi bana büyü yaptı, ben ondan Covid oldum demek. Ben ne bileyim senin gibi o. Vay arka bir bildiğin.
Tabii. Tabii. Sen ne dedin bana? Kaç zamandır söz verdin, söz
Hadi bakalım.
verdin. Ya gelemişsin. Adamı eve kapa. Pazar günü hafta sonu dahil bu güneşli havada çıkamasın. Tabii ki yayınıma gelir. Hiç ikiletmedi bile bu sefer bak. Onun için nefesi kuvvetli derler bana.
Hakikaten ha, eve bağlama büyüsünü bana sen yaptın, ben ondan hastalandım.
<chuckles> Yoksa 6 tane...
Zaten millet de bana bakınca beni şeytan gibi görüyor. Aa gelme falan filan yapıyorlar. Yani çirkin adam büyüsü falan bir şeyler yaptın galiba böyle. Görene böyle şeytan gibi gözükmeye başladım arkadaş. Ne? <chuckles>
<chuckles>
Ben o büyüyü bozarım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok, çok içten ve çok bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Çok içten ve çok iyi güldürdün. Buradan sonra bence artık bakayım yayınımızı.
Büyü yapan sensin, güldüren benim arkadaş.
Bak vallahi.
Ben anlamadım bu işi.
<laughs> Bak vallahi bence buradan sonra biz bu işe noktayı koyduk. Ama öğrenmek istediğim bir şey var, orayla bağlayalım. Bakayım sen varsın diye böyle özellikle soru yönelten var mı?
Ya benim kısmetim falan da bağlanmış olabilir. Sen bir büyü çözebiliyor muyuz?
Onu bir ayla yarın yayından sonra ben şey yapayım, bir bakayım.
Böyle bir üflesen, bir üfle ne olur, bir üfle Saadet.
Bak.
Bir üfle ya, ferahlayalım vallahi hadi. Ben çok bunaldım son günlerde.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ama hakikaten bana nefesi kuvvetli Saadet derler. Bak ağzından çıkan olur benim. Onun için bak dikkatli ol öyle.
Ya bir üfle rica ediyorum ha.
Kalbim kırılmaya falan da gelmez.
Seyircilerimiz de hepimizi bir üfle işte ya.
Evet, herkesin bol kazançlar diliyorum. Sana bilahare ben yayın <laughs> Sonrasında okuyacağım, üfleyeceğim.
Ya bir üfle arkadaşım. Ben mi üfleyeyim?
Üfledim bak vallahi okudum.
Ay cin çıktı kız.
<chuckles> Var ya öyle.
Bir ferahlama geldi. Dolar şu anda 24 bende. Al sat. 23,5'tan alıyorum, 24'ten satıyorum. Harikasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Harika. Vallahi oh be.
Hiç, ya bak bu yayında şöyle, hep tabii benim konuklar böyle dedim ki aman bu yayında eğleneceğim ne öyle kasvet kasvet içime çöküyor zaten ekonominin karanlığı. En eğlendiğim yayın ben de değilim vallahi şu 15 dakika kendime çok
Ben de ilk defa bir yayında üflendim. Ne yalan söyleyeyim. Ama bir ferahlama geldi ya. Mentollüymüş senin nefes. Maşallah. Bayağı bir. Oh. Konu neydi?
<chuckles> Bak böyle bir etkisi var bunun. Gördün mü?
Var, var, var.
Bak ben bir şey söyleyeceğim.
Sorma. Benim kafa gitti.
Bak ben diyorum ki
Heterodoks. Yani bir dilemaya girdim.
Sayın, bak ben mesela yayınlardan böyle Merkez Bankası karar açıklıyor ya, Sayın Şahap Kavcıoğlu beyefendiye de üflüyorum. Bak ondan sonra ağzı dili bağlanıyor.
Kime?
Onun öyle ondan ağzı dili bağlanıyor.
Şahap Kavcıoğlu'na mı? Kime üflüyorsun dedin?
<chuckles>
Şahap Kavcıoğlu'na mı?
Tabii Şahap Kavcıoğlu beyefendi neden hiç konuşamıyor zannediyorsun? Ağzı dili bağlama büyüsü çekti bak.
Çarpılmış. Ya çarptın onu. Çarpılmış çünkü. Adam çarpılmış gibi çıkıyor böyle. Faizi düşürdük ama niye ben de bilmiyorum şeklinde.
Ay Allah'ım.
Sen Nebati'yi üfledin. 2 hafta programa çıkamadı adam. Telef oldu orada. Sonra çıktığında da heterodoks, epistemolojik falan filan. Yapma. Yapma böyle şey. Karanlık güçlerini kullanma şu insanlar üzerinde.
Ya artık bir şey söyleyeceğim. Tutamadım kendimi. Bu kadar ekonomi bu noktaya gelmiş.
Farkındayım.
Bak gözümden yaş geldi gülmekten. Doların kısmetini açma formülünü bu yayında vereceğim.
Ha, onu seyredelim hakikaten nasıl bir şey.
Ha. <laughs> Sonra bir 100 dolarımız var efendim. Bu 100 dolar çok kıymetli.
Ya dur güzel kardeşim, yırtma onu. Heterodoks'tan nelere geldik büyüye.
Bu ne biliyor musun? Epistemolojik kopuş.
Yok.
Tabii Şahap Kavcıoğlu beyefendi neden hiç konuşamıyor zannediyorsun? Ağzı dili bağlama büyüsü çekti bak.
Çarpılmış. Ya çarptın onu. Çarpılmış çünkü.